Should I come to A?
Körüm var ya. O da orada. Nice.
Nice.
What pushing me? Last me, last me.
Ben
C T. In me, you're up, up. Oh my god.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Jet to the right, minus.
Av başladı.
Oh no.
Gölge çıkıyor. Titriyecekler.
Bir düşman.
Nice.
yüz yirmi sayfa.
Canım bir.
Bu hikayede.
Elot double door. Elot double door.
Spike C'de düştü. Bir düşman kaldı.
Nice nice, sıkıntı yok.
Plant diyorum, koru.
Kaldırabilirsin sonra.
Sen nesin, bridge misin? Abo. Abo anca arkada.